Turgut'un üstüne kuruntusu mu, bizim gevşekliğimiz mi anlamadım ki ben.
Endişeye mahal yok Barut kardeş. Az evvel aradı yaver, her şeyi düşünmüş, ayarlamış. Bu akşam iş bitsin dedi.
Emri olur. Zaten tehir etseydik bütün planlarım bozulurdu. Canım sıkılırdı, çok iyi oldu böyle.
Hayırdır? Var sende bir numara. Dökül hele dökül.
Sevkiyattı, işti, güçtü. Bütün bunlar para için değil mi yılan? Bunca varlığı paylaşacağım bir yuvan, İçinde seni bekleyen bir yarın olmazsa bu kadar malın mülkün ne anlamı var?
Bak hele.
Diyeceğim o ki sen takvime notunu düş. Allah'ın emriyle ay sonunda evleniyorum.
Ya ciddi ciddi kaybediyoruz seni ha. Ne diyeyim? Hayırlı kıdemli olsun. Dur hele şunu bir kutlayalım ya. Yeni gelmiştir ha, iyidir.
Bu gece dananın kuyruğunu koparacağız amirim. Geldiler. Yaver kafese girdi.
Kaldır elini! Kaldır! Yat! Yat! Alın bunları!
Gel bakalım Yaver Efendi.
Hayrola memur bey, ne oluyor?
Yaver nerede lan?
Abi burası boş.
Turgut. Turgut nerede?
Mutlu son. Götürün. Gözün aydın Berdan. Kavuştun Rus sevgiline.
Bence yaver boşuna kuruntu yaptı ha. Kimsenin sevkiyatı basacağı edeceği yoktu. Onun narına kaç kilometre fazla yol belledik.
Yaver bu. Vardır bir bildiği ettiği. Kafası çalışan o, bileği de çalışan biziz. Onu dinlemekte fayda var Berdan.
Lan hamamcı, sen ne vakit adam oldun da bana akıl veriyorsun ha? Sökmeyeyim dilini. Kapa çeneni, işine bak. Arabayı çalıştırın.
İyice suyun kaynadı senin Yasin. Her gece bir vukuat. Hele bu gece resmen... Tabii sayende ben de. İç işlerine sabaha kelleni vermemi istemiyorsan bundan sonra evvela düşüneceksin, sonra yola düşeceksin.
Emredersiniz.
O iti, şerefsizi derhal bulun. Bu gece İstanbul'da ne kadar kapı varsa çalınacak. Sabah ezanı okunmadan o Necdet iti önüme atılacak. Defolun!